Yemeğim geldi. Hadi bakalım. Kahvaltım. Limonlu cheesecake gelmiş. Ve yulaflı chialı matcha latte. Güzelliğe bir bakar mısınız? Pilav böyle tam tam olmuş. Tavuklar ağzında dağılıyor resmen. Çok güzel pişmiş. Şuna bir bak, kocaman protein. Bunu nasıl yapmış ya? Çok güzel. Bunu şimdilik bekletiyorum. Hepsini yemeyeceğim. <clears throat> Bayağı lezzetli, bayağı. Yani pastanede satsa kuyruğa girerler bunun için. Ciddiyim. Çok heyecanlıyım. Hiçbir eksiği yok. Bir daha içerim. O yüzden bunu bu şekilde kullanacağım. Bir de espresso shot atacağım içerisine. Şöyle söyleyeyim. Bu sert, benim içeceğim kıvamda. Ama bu bitirirsin. Direkt bitirirsin yani. Bu herkesin içebileceği bir kıvamda. Ben bugün kahve içmedim. Ve hemen bitmesini istiyorum. Çok güzel. Bitirmeme az kaldı. Gerçekten.